Protein var. Bitkisel protein. İçinde yağlar var. Mono unsatüre dediğimiz yağlar var. Mineraller var. Bilhassa demir var efendim. Tahin demir eksikliği anemisini önlüyor efendim. Fosfor var. Selenyum var. Bunamayı önlüyor efendim. Ve de anti inflamatuar dediğimiz kronik inflamasyonu önlediği için bütün hastalıkların, kronik dejeneratif hastalıkların temelinde hücresel düzeyde konuşuyoruz. Hücrelerinde kronik inflamasyon başlattığı için bu hastalıkları tahin bunları önlüyor. O halde bunamayı önlüyor. Alzheimer'ı önlüyor. Kansızlığı, anemiyi önlüyor. Kanseri önlüyor. Kan şekerini dengeliyor. Tansiyon yüksekliğini dengeliyor. Fosfor var. Çok güçlü antioksidandır. Kalp hastalıklarını önlüyor. Felci önlüyor. Tansiyon yüksekliğini dengeliyor.